Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, bir kutu açılımı videosu yapacağım arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi eski YouTube kanalımda açtığım bir tane hesabım vardı. Bununla iki yüz kupa kadar gelmiştim. Onu e, sekiz yüz yaptım. Yani toplam e, altı yüz kupa falan kastım. Uzun sürdü tabi. Bir de şurada gördüğünüz gibi otuz tane kutu biriktirdim arkadaşlar. Bugün bu kutuları hep beraber açacağız. üç tane mega kutumuz var. Yani üç tane mega kutu şansımız var. Lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Savaş kutusu. Açtım. Karakter vermedim. on taş. Tamam bakın şu an yalnız e, videoyu hızlandırmayacağım. Hatta yavaşlatabilirim burada. Ama normal göstermek şu an daha iyi. Bastım ve çıkıyor mu? Çıkmadı yine. Yine bastım. Yine çıkmadı. Yine bastım. Çık. Lan çık oğlum. Yedinci kademeye geldim. Hadi bir tane ver. Oh, verdi Jackie. İlk karakterimiz arkadaşlar Jackie. Hemen not edelim. Tamam ettim. Hemen yapıştırayım şunu. Ah be. Ver bakayım. Ver bana kutu. Üf, çok zor. Şu an bir alt. Of. Ne veriyorsun? Ne veriyorsun? Rico. Good good. Arkadaşlar bu arada bu çok kısa bir video olacak. Yani bir dakikada gördüğünüz gibi şu arada on tane kutu açtım ve bayağı oyalandık. Bir de arkadaşlar kesinlikle çaldığım hesaplar yok. Çaldığım hesaplardan da değil. Zaten ben hesap çalmayı sevmiyorum bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bu hesabı kendim yani kastım. Bakın buraları falan çok geç açmıştım. Birkaç tane karakter çıkmıştı. Hatta oranımı da size göstereyim. Ee, şu an oranım yani ee, on. Bayağı yüksek. sıfır nokta on yani iyi bir oran. Açıyorum. Bakalım ne veriyor? Boş mu diyecektim. Aynen boşmuş. Savaş kutusu. Bir arkadaşlar e, bunun bir tane daha videosunu çekeceğim otuz yedi gün sonra. Ve geliyor El Primo. El Primo daha yeni bir geliyor ya. Arkadaşlar Brawl Pass aldığımda bu video daha iyi olacak. Ve bu kadar daha açacak desek tam iyi olur videoya. Şimdi yüklememezlik falan yaparım. Arkadaşlar burada bu kutuları biriktirmek tam olarak yarım saatimi aldı. Yani yarım saat değil de üç saat falan aldı. Hadi ver. Arkadaşlar bu arada e, bu video izlediğiniz gün ben şu an yani zor bir durumda olacağım. altı. Ne veriyorsun bakalım? Abi pen verdi. Abi pen verdi. Abi pen verdi. Bakın iyi bir karakter arkadaşlar. Destansı. Geçelim. Bir megamız daha var be. yirmi taş daha geldi. elli taşımız oldu. Bu taşlarla arkadaşlar Brawl Pass alacağım bu arada. Yani o yüzden harcamıyorum.
Yani bu videoda genelde kostüm falan almayı düşünüyordum. Sonra ablama bir danıştım ki dedi sen bunları biriktir. Sıradaki sezonda Brawl Pass alırsın dedi. Bana da mantıklı geldi. O yüzden biriktirdim. Ki e, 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 kutular bitti abi. Arkadaşlar kutular bitti. E, abi neyse kutular bitti. Bir de arkadaşlar birkaç tane detay göstereceğim bu videoda size. Yani bakın bu hesabı Star Park'a hoş geldin sezonda açtım. Yani üçüncü sezonda, şu an altıncı sezondayız. Çok oldu yani açalı. Hemen bir daha basalım. Lan ver. Lan ver. Vermiyor, yok. Verirsin be. beş. Abi video çok kısa oldu ya. Bakın arkadaşlar dört tane savaşçı çıkardık. otuz tane kutu açıp. otuz bir. <laughs> Abi niye orada otuz bir yazıyor? Arkadaşlar yani solda gördüğünüz gibi şuraya hatta bakın yani şunu çevirdiğim yerde şu an tam olarak dört tane savaşçı çıkarmaya başardık. O savaşçılarımıza hemen bir göz atalım. Ee, Enderliğe göre sıralayalım. üç kupa, en az kupa, üst rütbeye göre seviye, enderlik. Lan enderlik yapacağım şunu ya. Enderliği az, enderliğe göre az. Arkadaşlar en iyi olarak Pam çıktı. Hemen bir geliştirelim. Pam şu an çok iyi bir karakter. Hemen Rico'muzu da geliştirelim. Bu arada üç bin altın oldu, evet. Sonra Jackie çıktı. Jackie'yi geliştirdim. El Primo çıktı. El Primo'yu da geliştirdim. Poco çıkmamıştı, yok. Şu arkadaşlar karakterleri kendim kastım. Bir de bir tane bug sayesinde Colt alabildim. Bakın yani. Hiçbiri on rütbe değil abi. Sadece Shelly on rütbe üzerinde ve bende Haydut Colt var. Bir de artı iki yüz var. Yani nasıl yaptın derseniz meslek sırrı, YouTube sırrı yani. Hemen arkadaşlar bakın şurada arkadaşlık davetlerim var. Bir de şurada sol tarafta oyuncu I D'm var. Sahip olduğunuz I D yazıyor bakın. Hatta şuradan. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bak mesela kendi I D'mi yazıyorum. Neymiş benim I D'm? sekiz Y R Q V V R doksan iki. Bunları basıyoruz. Bakın kendi arkadaşlar ekleyemezsiniz aslında. Çünkü arkadaşlar bu benim I D'm. Şu an burada videoyu durdurup bu I D'nin fotoğrafını zoomlayıp çekerseniz ilk yorum yapan arkadaşımızı arkadaşlar listeme ekleyeceğim. Yani bu hesap bu Vahşi Doğa Kulübü'nde bin yapacağız. Gördüğünüz gibi burada kendi hesabım da var. Bir saat önce girmişim. Oo, bu hesap çok olmuş. Bu hesap harbi çok olmuş. Ablamla da bir saat önce oynamıştık.
Hatta arkadaşlar bir de win rate'imi göstereyim. Win rate'im hiç bozulmadı. Yani biraz bozuldu. Bakın birinci beş. Burada bir yenilgi aldık. Bozuldum zaten. Zafer, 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 yenilgi, zafer, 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 zafer. Yani full zafer aldım. Hiçbir şekilde yenilmedim. Bakın arkadaşlar şurada durun. Bakın şurada gördüğünüz gibi Poco ile oynuyordum. Şurada Poco'dan sonra bir Shelly'e geçtim. Yine aldık. Şurada bir Shelly'e geçince yenildim. Sonra buna geçtim. Bundan biraz win aldım. Yani birkaç tane zafer aldım. Sonra yine Shelly'e geçtim. Hemen yenildim. Son kalanı zaten win rate. Yani uzun bir video oldu. Ben hemen diğer hesabıma gidip geliyorum arkadaşlar. Bu arada bu hesapla da kupa kasacağım. Merak etmeyin. Diğerinin I D'sini de e, yani iki hesabın I D'sini de açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Hatta ablamın da I D'sini bırakabilirim belki yani. Şunlardan, şunlar hariç. Arkadaşlar bir de bizim kulübümüze gelebilirsiniz. Bakın Vahşi Doğa. Hemen şöyle yazalım. Bakın. Hemen şuraya Vahşi Doğa yazdığımızda Doğa. Doğa değil Doğa. Dördüncü sırada bizim kulübümüz çıkıyor zaten hemen. Bakın üç tane Leon, bir tane Bakın Y T var. Bu hesabı arkadaşlar eski YouTube kanalım için açtım. Bir de e, diğer YouTube hesabım var yani. YouTube kanalımı açtığımda. Yani ilk videolarımı ben bu kanalda çekmiştim. Uzun sürmüştü. Yani gerçekten uzun sürmüştü. Arkadaşlar bir de geçen TikTok'ta şöyle bir şey gördüm. Berefek'te İftarda yenilebilecek tatlılar. Burayı klip alın. <laughs> Burayı klip alın harbi ama çok kötü oldu. Ya çok kötü oldu neyse. Arkadaşlar ben diğer hesabıma girip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar şu an diğer hesabıma girdim gördüğünüz gibi. Hatta hemen bir görelim. Bakın burada bak ona bir Y T. Arkadaşlar hemen terfi ettiriyorum kendi hesabıma. Ne yazıyordu? Oha bir saat önce mi lan? He, şaka şaka. Harbiden bir saat önce arkadaşlar bu videonun önceki devamını yapıyordum. Bakın yani bir saat önce girmiştim. Bakın arkadaşlar şuraya e-spor bölümü geldi. Artık e-spor maçlarının e-spor etkinliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada biraz boğazım ağrıyor. Haberiniz olsun, o yüzden sesim çok iyi çıkmayabilir. O yüzden de biraz video atmıyorum. Belle'nin ikinci yıldız gücü mü? Benim şu an ikinci bir yıldız gücü yok mu lan? Aa, aa Squeak! Lan! What?
E varmış. Cezalısın. Abi Squeak. Arkadaşlar hemen videoda Squeak'i denemem lazım. Yani <laughs> oha abi Squeak ne ara geldi? Ben bir sabitleyelim şunlara. Brawl Talk izlemiştim arkadaşlar burada yani. Bir arkadaşlar bu videonun e, açıklama bölümüne bir tane YouTuber arkadaşımın linkini bırakacağım. Hatta YouTube'da onu da göstereceğim. Oo yalnız iyi vuruyormuş. Yani niye attım ki üçünde? Arkadaşlar bu arada biraz internet problemleri var, kusura bakmayın. Bugün ablamla bir tane video çektik, yarım saat buldu. Ben patlayın hop altı bin. Hop bir daha patlayın. Acaba arkadaşlar Squeak'le bunu kesmek mümkün mü ya? Hop bir o patlıyor, bir o patlıyor. Ultim direkt doluyor sonra. Hop bir daha patla, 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 hop bir daha patla. Abi yani full şu an ateşteyim ya. Harbi çok uzun sürür. Neyse arkadaşlar dev robotu da kestik. Yani abi videoda Squeak'i gösterdim. Bu video çok izlenecek. Squeak çünkü abi yani. Boru mu? Arkadaşlar ben beş dakikaya geliyorum abi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.